Rüyada para birkaç şekilde yorumlanır. Rüyada bozuk para konuşma, söz, laftır. Rüyada gümüş para hayırlı haber, sevinç verici sözler ve kısmettir. Rüyada bakır para hayırlı, uğurlu iş ve hizmetkar olarak yorumlanır. Altın para kıskançlık, dedikodu, sıkıcı söz ve hasettir. Rüyasında bol gümüş para aldığını gören zengin olur. Altın para aldığını gören bir kısmet yüzünden sinirlenir. Altın para vererek karşılığında bir şey aldığını gören rahat eder. Hasetten, kıskançlıktan kurtulur. Rüyasında yolda para bulan kimse uzakça bir yerden kısmet alır. Rüyasında yeşillik bir yerde para bulan bolluğa kavuşarak sevinir. Kağıt para belirli sorumluluklara karşılık sayılacak bolluktur. Yine kağıt para insana verilen ciddi bir sözdür. Yeşil renkli kağıt para kısmetin açılacağını haber verir. Rüyada yabancı paralar görmek yabancı yerlerden gelecek kısmettir. Yabancı ülkelerle ilgili fırsatlar olarak da yorumlanır. Rüyada para kaybetmek iyi sayılmaz. Bu insanın mevkisini, değerli şeylerini yitirmesi olarak yorumlanabilir. Ancak kaybolan altın paraysa fena değildir. Fakat gümüş para kaybetmek üzüntü, sıkıntı, dert ve mutsuzluktur.